Evet, şimdi arkadaşlar boşaltım 2'ye geçiyoruz. Yani idrar oluşumuna geçeceğiz. Az önce anatomisini vesaire bitirmiştik. Şimdi idrar oluşumuna başlatıyoruz kıymetli arkadaşlar. Şimdi nefronumuzu şöyle bir önce bir uzun büyük bir tane nefron şöyle çiziyorum kıymetli arkadaşlar. Şöyle Bowman kapsülüm var. Olay biraz uzun sürecek demedi demeyin. Buradan geliyor kıymetli arkadaşlar. Şurası bizim proksimal tüpümüz. Şöyle biraz indirli bindirli yapalım. Yeri belli olsun. Yakın tüp dedik. Şöyle bir inen kolumuz var arkadaşlar. Henle kulpumuz olacak. Şöyle bakın bir ifade yapayım hemen şöyle. Çıkan kol, baştan söylüyorum farklı çizeceğim. İnen kolda problem yok. Ama çıkan kolu özellikle kıymetli arkadaşlar bakın kabaca çiziyorum şöyle. Neden olduğunu zaten unutmamanız için söyleyeceğim. Burası waterproof, yani su geçirmez bir bölge arkadaşlar. Kesinlikle buradan su geçişi olmayacak kıymetli arkadaşlar. Şu bölgemiz distal tübül kıymetli arkadaşlar. İsmini vereceğiz biraz sonra. Ve nereye ulaşacağız? Toplama kanallarına geliyoruz kıymetli arkadaşlar. Toplama kanallarına biraz daha geniş alayım. Şöyle şu tarafa doğru darlaştıralım mevzu. Şöyle arkadaşlar toplama kanalında dip kısma koyuyorum. Bu şekilde buradan da sistem akıp gidecek idrarımız. Sonuçta böyle bir yapının içindeyiz. Hatırlayalım kısım kısım demin de söylediğim üzere arkadaşlar. Şurası Bowman kapsülü olacak. Bowman kapsülünde kıymetli arkadaşlar filtrasyonu göreceğiz. Şurası kıymetli arkadaşlar proksimal. Nedir proksimal? Yakın. Proksimal tüp kıymetli arkadaşlar. Şu kısım Henle kulpu kıymetli arkadaşlar. Bakın inen kol, çıkan kol. Henle kulpumuz bu bölgede kıymetli dostlar. Burası ise kıymetli arkadaşlar bakınız distal tüp olarak geçecek. Bu bölgemiz ise kıymetli arkadaşlar toplama kanalı. İdrar kıymetli arkadaşlar bu şekilde buradan akarak dışarı atılacak. Burası nereye bağlanacak kıymetli arkadaşlar? Burası pelvis dediğimiz havuzumuzun havuzcuk dediğimiz arkadaşlar kısmın içine katılıp dışarı atılacak. Şimdi önce bir kanı getirelim. Kanı hatırlayalım arkadaşlar. Burası 3 boyutlu şekilde böyle bir yuvarlak olduğunu söylemiştim. Bir top, bu Bowman kapsülü. Bunun içine bir kılcal damar yumağı giriş yapıyor. Bakın şu şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle kılcal damar yumağı bunun içine giriş yapıyor. Bakın şöyle bir genişten dara doğru giden bir yapı söz konusu. Bu gördüğümüz yapı karışık bir yapı aslında ama arkadaşlar bunun ismini söylüyorum.
Glomerulus. Yumak manasına gelir arkadaşlar. Latince'de yumak manasına gelir. Glomerulus'un özelliği, <clears throat> glomerulus buradan süzülmesi gereken malzemelerle birlikte arkadaşlar bir atar damar ucudur kıymetli dostlar. Kılcal damardır ve 70 milimetre civalık bir basınçla giriş yapar kıymetli arkadaşlar. Hatırlayalım. 70 milimetrelik bir basınç çok ciddi bir basınç. Normalde biz 40 milimetre olarak düşünüyorduk, milimetre civa. Burada yüksek basınçtan dolayı arkadaşlar bu kanın içinde bulunan her türlü malzeme buradan arkadaşlar dışarıya süzülür. Biz Bowman kapsülündeki bu olaya kıymetli arkadaşlar süzülme adını veriyoruz. Ve hatırlayalım, tek yönlü. Yani burada hep atar damar ucu kıymetli arkadaşlar. Hep tek yönlü bir akış var. Neler geliyor kıymetli arkadaşlar? Bakınız. Bunun içinden gelen malzemeler suyu geliyor, amino asit geliyor, glikoz geliyor, üre geliyor. Kıymetli arkadaşlar kreatin geliyor. Her türlü malzeme, kalsiyum geliyor, potasyum geliyor, sodyum geliyor kıymetli arkadaşlar. Bulabileceğimiz birçok malzeme faydalı faydasız hepsi kıymetli arkadaşlar buradan süzülme sonucu içeriye geçiyor. Üre, glikoz, amino asit, su, kalsiyum, sodyum, potasyum. Arkadaşlar kanda ne varsa. Ama hangileri geçemezdi? Kan proteinleri hariç hatırlayalım. Burada bulunan ne varsa hemen hemen hepsi geçebiliyor. Az hatırlayalım. Kan proteinleri hariç. Kan proteinleri devamlı burada bu basınca dayanamaz. Arkadaşlar nitekim bakınız bu kadar kuvvetli basınç yüzünden bizim glomeruluslarımız öyle tek katlı olamaz. Normalde biz biliyoruz ki bir glomerulus yani kılcal damar tek katlıdır. Ama glomerulus kılcalı kıymetli arkadaşlar birinci özelliği çift katlı epitel dokudan oluşur. Yani şu bölgede arkadaşlar bakınız bu basınca dayanabilmek için arkadaşlar çok kalın bir epitel tabaka, bakın özellikle çift kat çiziyorum. Tek katlı epitel değil arkadaşlar. Yoksa çatlar patlar. 70 milimetre civa ciddi bir basınçtır. Kılcalı çatlatır arkadaşlar. Nitekim kıymetli arkadaşlar atar damar ucuyla giren yapı 70 milimetre civalık basınçla bütün faydalı faydasız her türlü malzemenin süzülmesine sebep olur. İlk olayımız gerçekleşti. Süzülme. Glomerulus üstünde biraz daha duralım. Ne ilginçtir ki arkadaşlar burada hep atar damar boyutunda olduğundan dolayı hiç toplama olmadığından glomerulus başlangıcından sonuna kadar hep atar damar şeklindedir. Hatırlayalım. Normalde bir kılcal damarın atar damar ucu, ve toplar damar ucu vardı. Bir ucundan kayıp, bir ucundan kazanç sağlardı. Ama bizim glomerulus kılcalımız arkadaşlar hem girişiyle hem çıkışıyla tek yönlü bir yapı olduğundan hem girişi atar hem de çıkışı atar damar olan 70 mm ile girip arkadaşlar 70 mm ile çıkabilen tek damar grubu. Bu yönüyle çok önemlidir. İki ucunda atar olmasının sebebi hep kanı atması, hiç toplayamaması arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar çift katlı bir yapıya sahip, yüksek basınca sahip. Peki hocam neden bu basınç kaybetmiyor? O kadar sıvı kaybediyor, o kadar malzeme kaybettiği halde 70'ten kaybettikleriyle birlikte çok ciddi basınç kaybetmesi lazım diyeceğiz ama dikkat ederseniz gittikçe daralan bir yapı çizmeye çalıştım. Daralan bir mimarisi olduğu için arkadaşlar ne yapıyor? Bizim glomerulusumuz ne yaptı? Girişte de çıkışta da basınç kaybetmeden tek yönlü olarak sisteme bütün malzemeyi bıraktı. Şimdi eğer biz bu şekilde kaybettiğimiz bu malzemeleri olduğu gibi idrarın içine verirsek ölürüz arkadaşlar. Çünkü bu tür malzemelerin bize çoğu geri kazanılmalı, faydalı malzemeler. Bizim burada istemediğimiz belli başlı malzemeler var ama kanımız ne verdiyse proteinler hariç, kan proteinleri hariç her ne varsa içine boşaltıyor. Tekrar söylüyorum, faydalı ve faydasız olanlar. Biz bunları tamamen idrarımızda kaybedersek ölürüz arkadaşlar. O yüzden bizim yol boyunca ne yapmamız gerekiyor? Bunları geri kazanmamız gerekiyor. İşte kıymetli arkadaşlar, şu gördüğünüz atar damar ucu biraz sonra bütün sistemi kaplayarak bazı bölgelerden çeşitli geri emilimler gerçekleştirecek ki ilk geri emilimimiz kıymetli arkadaşlar proksimal tüpte başlıyor. Bakınız 2 numara diyorum. Geri emilim başlıyor arkadaşlar. Hocam geri emilim nerede olur? Arkadaşlar tüm yol boyunca, bütün yolakta bakın, bütün kısımda proksimalden başlıyoruz. İnen kol, çıkan kol, distal tüp, toplama kanalı, bütün yol boyunca geri emilim var. Fakat özelleşmiş olarak kıymetli arkadaşlar, özellikle bizim yolda emmemiz gereken ana malzemelerimiz şunlar. Mesela bizim kesinlikle daha proksimal tüpün başında hemen glikozumuzu, amino asitlerimizi kıymetli arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bir kere en ihtiyaç duyduğumuz malzemeler olduğu için bunları bir kere buradan geri emiyoruz arkadaşlar. Bakınız. Bu önemli bir durum. Bunlar ilk başta normal başlar. Yani çoktan aza doğru standart giderken bir anda kıymetli arkadaşlar sistem azdan çoğa döneceğinden bir çeşit aktif taşımaya döner. Biz burada arkadaşlar glikozumuzu, amino asitlerimizi, bakınız kıymetli arkadaşlar çok gerek duyduğumuz sodyumumuzu hatırlayalım, sodyumun atılmaması lazım.
Buradaki kıymetli arkadaşlar bu tür önemsediğimiz bu malzemelerin hemen hemen hepsi için kıymetli dostlar bakınız ATP harcıyoruz. Aktif taşıma. Bakın önemli. Yani geri emilimde kıymetli arkadaşlar neyimiz var? Bir kere standart difüzyon olduğu gibi arkadaşlar aktif taşıma da söz konusu. Bunu unutmayalım. Ha, ne için aktif taşıma kullanmıyoruz? Mesela HCO3. Arkadaşlar böbreğin bir önemli görevi, burada bir de böbreklerde ufaktan bir bahis açalım kıymetli arkadaşlar. Bakınız böbreğin görevlerinden bir tanesi, bakın çok bilinmeyen özelliklerinden bir tanesi, evet şu standart idrar atma, boşaltım falan. Arkadaşlar kanın pH'ını düzenler. Bunu nasıl yapar? Bunu da kıymetli arkadaşlar solunumdan hatırladığımız şu bizim abi beni de al denilip daha sonra kamyondan attığımız bikarbonat iyonlarıyla. İşte arkadaşlar buradan gelen kanın pH'ına göre bazen sisteme HCO3 de atıyor ama burada enerji harcaması yok. Kanın pH'ını düzenliyor. Hocam burada su emilimi olur mu? Arkadaşlar su emilimi tüm yol boyunca var. Bir tek şu bölgede olmayacak bakın. Bir tek bu bölgede olmayacak. Bunu da özellikle şöyle çiziyorum kıymetli arkadaşlar. Yani çıkan kol haricinde bakın daha konuya gelmeden genelliyorum. Burayı aklınıza yazın. Çıkan kol kesinlikle waterproof bir bölge arkadaşlar. Su geçirmez bir bölge. Aklımızda bulunsun. Buradan su geçişi yok. Bak en başından söylüyorum. Sonra karışmasın. Bir tek çıkan arkadaşlar kol hariç su her bölgeden bakın ozmozla alınıyor arkadaşlar. Suyumuz her şekilde bakın inen kolda da göreceğiz. Su kıymetli arkadaşlar her şekilde sisteme katılabiliyor. İster burada olsun ister burada olsun. Ama kıymetli arkadaşlar bakın bu bölgede yok ama isterse bu bölgede olsun. Biz her yerden suyu tekrar ve tekrar ne yapabiliriz? Alabiliriz. Bir kere bunu aklımıza da yazalım. Şimdi kıymetli arkadaşlar burada görevlerimizden bir tanesi olan HCO3 bakın ne yaptı? Kan pH'ın düzenlenmesi için salgılanabilir. Bazen kıymetli arkadaşlar buradan ilginç bir şekilde amonyak türevleri de salgılanıyor arkadaşlar. Üreyle gelen amonyak da bakın burada salgılanıyor. Bunlar biraz teknik bilgi. Bakın bu pH'ı dikkat ederseniz düşürürken bu pH'ı yükseltecek. NH3 unutmayalım. Arkadaşlar pH için bakın NH3 de salgılanıyor. Ama NH3 amonyak. Amonyak pH'ı yükseltirken kıymetli arkadaşlar HCO3'ümüz ne yapacak? pH'ı düşürücü etki yapacak. Yani kanın pH'ını biz böbreklerden de kontrol edebiliyoruz. Bu çok teknik bir bilgiydi. Bilginiz olsun diye söylüyorum.
Bunun dışında kıymetli arkadaşlar şimdi bak neyimiz kaldı geriye? İçeriye bakıyoruz, sodyumu emdik vesaire, potasyumu şuydu buydu. Artık kıymetli arkadaşlar şurada müthiş derecede bizim elimizde üre hareketlendi. Su hareketleniyor arkadaşlar, sonuçta hepsini emiyoruz. Ama gel gelelim glikozdur, amino asittir. Bunların arkadaşlar geri emilimi, bakın bu çok önemli. Proksimal tüpte biz %100'e yakın glikozu ve amino asitleri geri emeriz. Bu çok önemli. Suyun bir kısmını geri emebiliriz. Efendime söyleyeyim, sodyumun bir kısmını geri emebiliriz. Ama kesinlikle burada kaçak oluşturmadan glikozumuz ve amino asitimiz %100 geri emildi arkadaşlar. Bakın bu önemli. Sorularda gelir. Bu alana bıraktığımız zaman artık emmek çok zorlaşıyor. Hatta idrarla atarsak, idrarla glikoz kaçırıyorsan şeker hastasısın demektir yani. Veya böbreklerinde kaçaklar var demektir. Bu bölgenin kıymetli arkadaşlar düşünün, şurada kan proteinlerini basit çizmiştim. Diyelim şu bölge yaralandı. Ne yaptı? Buradan kan geçebilir. Kan geçerse ne olur arkadaşlar? İdrarımız kanlı çıkar. Bunlar tehlikeli olduğunu söylemiştim. Hatta bununla alakalı kaçak olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Hatırlayalım, kanda anlatmıştım. İdrarımızı metal kaşığı alıp alttan mumla ısıttığımız zaman, ki bu 900'ler, 800'ler, 1000'ler, 1200'lerde doktorların yaptığı bir şey. Eğer beyaz bir çökelti oluşursa demiştim, senin idrarında kan proteini var. Demek ki böbreklerde yetmezlik var, nefron yetmezliği var. Ufak da olsa bir ne var? Kaçaklar var. Hatta kan geliyorsa demek ki bu yol parçalanmış. Bu neyle olabilir? Neyle mümkün olabilir? Hatırlayalım, frengi hastalığından bahsetmiştik. Cinsel yolla bulaşan hastalık mesela bu idrar kanalından geçip nereye ulaşıyor arkadaşlar? Bu bölgelere ulaşıp burayı parçaladığı zaman kanlı idrar akımı başlıyor. Hatırlayınız arkadaşlar. Bunu da bahsetmiş olalım. Gel gelelim üremiz, suyumuz kıymetli arkadaşlar. Bakınız kreatinimiz aşağı doğru akmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sistem içinde bakın yol boyunca, ki burası neydi kıymetli arkadaşlar? Şurası descending, yani inen kol. İnen kol kıymetli arkadaşlar. Neyin inen kolu? Henle kulpunun inen kolu arkadaşlar. Henle kulpunun inen kolu bize kıymetli arkadaşlar daima suyu almamız için bir fırsat oluşturuyor. Burası kıymetli arkadaşlar suyun neredeyse %60'ının, %70'inin arkadaşlar emildiği bölgeler. Suyu biz burada olabildiğince emmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bakınız sistemde ilk başta bizim idrarımız şu bölgeden itibaren izotonik başladığımız idrar suyu kaybede kaybede kıymetli arkadaşlar bu bölgeye geldiğinde aşırı su kaybından dolayı kıymetli dostlar bakınız birden Hipertonik idrara dönüşüyor. Neden? Devamlı su kaybettik. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar şu anda hipertonik bir idrarla karşı karşıyayız. Çok tuzlu bir idrar, çok yüklü bir idrar. Şimdi ne şansımız var? Biz buradan gelen hipertonik idrarı buradan çekeceğiz. Peki soru şu. İnen kolda su nasıl geri emiliyor? Hangi yolla emiliyor? Arkadaşlar burada hiç enerji harcamamız yok. Kurallar tamamen ozmoza göre. Nereden nereye? Çoktan aza doğru su emilimi gerçekleşiyor. Nitekim kıymetli arkadaşlar gitgide yoğunluğu artan idrar bakınız ne yaptı? Çıkan kola geldi. Şimdi kıymetli arkadaşlar çıkan kol bakın zorlu bir bölge. Ne demiştim ben? Bu bölgeler su geçirmez bölgeler arkadaşlar. Bakın su geçirmez bölgeler olduğu için biz buradan artık suyun emilimini yapamayacağız. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar bu bölgelerde biz çıkan kol isimlendirdiğimiz bu bölgelerde biz peki suyu ememiyorsak neyi emeceğiz? Arkadaşlar biz bu bölgelerden tuz emmeye başlıyoruz. Yani biz sodyumu çekiyoruz kıymetli arkadaşlar. Tabii ben ne demiştim? Eğer sodyum hareketleniyorsa arkadaşlar kesinlikle yanında neyi vardır? Klorü da gelecektir arkadaşlar. Yani bu bölgeler bizim için tuz emilimini gerçekleştirdiğimiz, sodyum klorür emilimini gerçekleştirdiğimiz bölgeler arkadaşlar. Bakın biz buradan tuzu emmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü arkadaşlar ne kadar çok tuz emilirse bu bölgelerin o kadar ozmotik basıncı artacaktır şu alanların. Bakın bu alanların tuzlu kalması çok önemli. Bu bölgelerin tuzlu kalması çok önemli. Neden? Çünkü bu bölge ne kadar tuzlu olursa kıymetli arkadaşlar suyu o kadar rahat çekeriz. Dikkatinizi çekiyorum. O yüzden bu bölgelerin daima tuzlu olmasına dikkat ediyoruz. Böbrek kendini ayarlıyor. Peki hocam kandan çektiği tuz buna yetiyor mu? Yetmeyecek. O yüzden ne yapacağız? Üreyi geri emeceğiz. İşte bu bölgelerin arkadaşlar tuzlu olması önemli. Çünkü ne kadar çok tuzlayabilirsek bu bölgede o kadar su çekeceğiz. Üreyi de geri emeceğiz arkadaşlar. Sırf buradan buraları üreyle dolduruyoruz ki tuz oluşsun burada. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar bakın buradan çıkan işte arkadaşlar buradan çıkan idrar aşırı derecede arkadaşlar su kaybettiğinden dolayı gitgide bakın arkadaşlar ne yapacak? Hipertonik bir özellikten dikkat ederseniz arkadaşlar tuz kaybından dolayı özür diliyorum. Tuz kaybından dolayı artık ne olacak? Hipotonik idrara dönüşecek bakın. İlginç bir şekilde artık idrar arkadaşlar neye dönüştü? Hipotonik oldu. İzotonikle başladık.
Hipertonik olduk su kaybede kaybede. Şimdi kıymetli arkadaşlar aşırı tuz kaybından dolayı tekrar hipotonik pozisyona geri döndük. Şimdi kıymetli arkadaşlar bu bölge distal tübül ve distal tübül kıymetli arkadaşlar önemli bir alan. Önemli bir alan. Neden önemli alan? Çünkü kıymetli arkadaşlar buraya 3 hormon etki edecek. Şimdi burayı bir inceleyelim. Buranın kısımları önemli. Burada kıymetli arkadaşlar 3 hormon dedim. Birinci hormonun kıymetli arkadaşlar ADH. Hocam ADH sadece burayı mı etkiliyor? Arkadaşlar ADH hatırlayalım hipotalamustan salgılanıyordu ve bizzat hipotalamus üretip hipofiz bezinin arka lobundan gönderiyordu. ADH suyu çeken bir malzeme. Dolayısıyla buradan ADH etki ettiğinde su geri emilir. Ama ADH'ın etki bölgesi sadece orası değil. ADH her bir bölgede arkadaşlar. Bakın buraya da etki edebilir ADH. ADH gelip arkadaşlar buraya da etki edebilir. Yani ADH'ın etki bölgesi. ADH gelip kıymetli arkadaşlar bakın bu bölgeye de etki edebilir. Biz buradan da su çekebiliriz. ADH tüm bölgeleri etkiler. Kim hariç? Çıkan kol hariç. Bunu bir kere aklımıza yazıyoruz. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar diğer bir hormonun parathormon. Hatırlayalım. Parathormonun görevi ise kıymetli arkadaşlar neydi? İdrardan kalsiyumu çekmekti. Kalsiyum önemli bir malzeme. Olmadan kaslar, sinirler çalışması hemen hemen imkansızdı. Kıymetli arkadaşlar üçüncü bir hormonum geliyor kıymetli dostlar bakın. Üçüncü bir hormon etki kim? Evet, aldosteron. Aldosteron bu sefer ne yaptı kıymetli arkadaşlar? Sodyum. Bakın çok önemli. Kaybedersek hatırlayalım sinirler, dokular arası sıvılarla bulunan sodyum miktarı gitgide kaybolur. Hatta ne dedik? Aldosteronun diğer etkisi neydi? Potasyumu geri gönderiyordu. Potasyumu idrarla atımını sağlıyor. Ama kıymetli arkadaşlar ne yapıyor? Sodyumu idrardan geri çekiyor. Bakın bunlar önemli nüanslar. Bunun dışında kıymetli arkadaşlar bizim glomerulusumuz az önce bahsettiğim gibi sistem üzerinde hareketlenirken şuraya geliyor kıymetli arkadaşlar. Bakın kan damarımız tam buraya geldi. Şöyle basit bir her etrafta gösterelim. Şöyle şu tarafa aldım kıymetli arkadaşlar. Şuradan şöyle kan damarımız geldi. Bakın şurada bir bakın kan geliyor. Ve tam bu noktada kıymetli arkadaşlar kanın içinde bizim ilk baş filtrasyon esnasında unuttuğumuz, cebimizde kalan, ya biz bunu da atacaktık, nasıl bunu biz filtre etmedik dediğimiz malzemeler var. Nedir bunlar kıymetli arkadaşlar? Mesela bunlar, bakınız bir de unutmayalım aktif taşımayla bunlar tekrar içeri atılıyor. Bunlar kıymetli arkadaşlar salgılama bölgesinde olduğu için Tekrar söylüyorum, aktif taşıma ile atılıyor. Bakın aktif taşıma ve distal bölgede gerçekleşiyor bakın bunlar. Kandan ne yapıyoruz? İçeri veriyoruz. Nedir bu malzemelerimiz? Arkadaşlar ilaç atıkları. İçtin antibiyotiği, hepsi vücutta durmayacak ki. Bunlar ne yapıyor? İçtin ağrı kesici. Hemen bunları ne yapıyorduk? Karaciğer sulandırıyor, böbreklere gönderiyordu. Bakın vücudumuzda arta kalan ilaç atıkları buradan çıktı. Yediğimiz lollipopun boyalı kısmı mavi boyalıydı, renkliydi. Arkadaşlar çeşitli boyar maddeler. Efendime söyleyeyim, aldık vücudumuza ister istemez ağır metal aldık. Herhangi bir zehir vesaire. Arkadaşlar zehirler, vücuda ait, vücutta bulunan istemediğimiz sıvılar, ufak tefek ilaç atıkları hepsi bu bölgelerden tekrar neyin içine salgılanıyor arkadaşlar? İdrarın içine salgılanıyor. İşte şu anda idrar oluşmaya başladı arkadaşlar. Bu zamana kadar biz tüm salgıyı değiştire dönüştüre, değiştire dönüştüre artık idrar diyebileceğimiz bir yapı meydana geliyor ki kıymetli arkadaşlar salgılamanın akabinde kıymetli arkadaşlar oluşan idrar ne yapacak? Toplama kanalına doğru hareketleniyor. Kıymetli arkadaşlar bakalım. Şimdi bu noktada bizim elimizde idrarımız geliyor kıymetli arkadaşlar. İdrarda hala bakın su vardı. Suyu ne yaptık? Geri alabiliyoruz bir kısmını. Arkadaşlar idrarımızın içinde hala bulunabilecek mesela ne olabilir? Hala diyelim ki sodyum hala bulunabilir arkadaşlar. Bizim idrardan sodyumu çekmemiz lazım. Bakın aldosteron geldi. Burada da etkili oldu. Yani sadece bu distal tüpte etkili olur diye bir şey yok. Bu bölgede geri emilim gene gerçekleşiyor. Dikkatinizi çekiyorum. Ama burada farklı olan nedir? Salgılama mevzu. Bir süzülme, iki geri emilim, üç kıymetli arkadaşlar salgılama. Distal tübülde. Bakın hala geri emilim devam ediyor. İdrardan birçok şey çekiyoruz. Özellikle çok önemli bir malzeme çekeceğiz şimdi. Nedir bu kıymetli arkadaşlar? İdrarımızın içinde bulunan üre. Hocam bizim derdimiz zaten üreyi atmak. Evet, üreyi atmak ama üre bir tuz olduğu için kıymetli arkadaşlar biz üremizi de toplama kanallarından %50 olarak geri emiyoruz. Neden geri emiyoruz? Aslında biraz bahsetmiştim. Arkadaşlar ürenin bir tuz etkisi var. Biz bu bölgeyi dedim ki şu kısım, bakın bu kısım tamamen bu piramitlerin içine giren kısım. Bu bölgeyi ne kadar tuzlu tutarsak o kadar rahat suyu geri emeriz. Biz karasal canlıyız. Bizim derdimiz idrarla suyu atmak değil, olabildiğince tutmaya çalışmak. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar pozisyonda ne olacak? Ne kadar tuzluluk varsa o kadar su emilimi sağlanacak. Zaten hipotonik olarak geldi.
Ve gene ne yaptım ben? Tuzu çekemeyeceğimden dolayı bu sefer üreyi çekmek durumunda kaldım. Arkadaşlar üre %50 oranında ne yapıyor tekrar? Bu piramit bölgesini, öz bölgesini tuzlamak üzere geri emiliyor. Önemli bir nüans, önemli bir durum arkadaşlar. Peki %100 atılan şey nedir? Arkadaşlar %100 idrarımızın içinde kalabilen sudur, şudur, budur birçoğunu geri çektik. Hiç çekemediğimiz tek bir şey var. O da hatırlayalım arkadaşlar. Kreatin adını verdiğimiz bizim kaslarımızda bulunan oksijen tutucu yapı. Kullanılmış kreatin %100 atılıyordu. Hatta biz bunu ne için yapıyorduk arkadaşlar? Biz böbreğin kapasitesini ölçmek için kişinin kanındaki kreatini alıyorduk ve idrarındaki kreatinle karşılaştırıyorduk. Eğer 100 ve 80 atılmışsa %20 böbrek kaybından bahsediyorduk. Daha önce bunları konuştuk kıymetli arkadaşlar. %100 atılan kreatindir. Genel itibariyle tekrar toplayacak olursam süzülme, geri emilim kıymetli arkadaşlar, salgılama ve idrar oluşumu. Toplam 4 basamak gerçekleşti. Tekrar söylüyorum, süzülme Bowman kapsülünde oldu. Glomerulus'la Bowman kapsülü arasında gerçekleşti. Proksimal tüpten inen çıkan kollar yani Henle kulpu, distal tübül hatta idrar toplama kanalında geri emilimler gerçekleşti arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Üçüncü olarak distal tüpte salgılama gerçekleşti. Unuttuğumuz malzemeleri tekrar attık. Son olarak idrarı saldık. İdrar oluşumu yani kıymetli arkadaşlar 4 idrar oluşumu gerçekleşti. Bu idrarı oluşturduk. Şimdi böbreğin görevlerini bir defa daha hatırlatalım. İlk olarak dedik ki kanın pH'ını kıymetli arkadaşlar düzenledi. Söylememiz gereken önemli bir şey. Hatırlayalım, bizim normalde aç kaldığımız zaman karaciğerimiz glikojen veriyordu. Ama dedi ki 2-3 saat içinde karaciğer artık der ki kardeş ben bu glikojenleri verirsem ben bir halt yapamam. Ne yapacağız? O zaman devreye kıymetli arkadaşlar böbrek girer. Bakın böbrek kıymetli dostlar amino asitleri alır ve bunu glikoza çevirir arkadaşlar. Bakın karaciğer gibi davranıyor. Bu ne demek? Böbrek kan şekerini düzenlemede görevli. Bakın böbrekle biz kan şekerini arttırıyoruz arkadaşlar. Çok ilginç bilinmeyen bir özelliktir. Bakın böbreğin gizli kuvvetlerinden bir tanesi nedir kıymetli arkadaşlar? Kan şekerini arttırmaktır. Kan pH'ini düzenliyor, kan şekerini arttırıyor. Hatırlayalım. Böbreğin ürettiği bir hormonumuz var. Eritro, duyuyor gibiyim. Poietin. Çok üstünde durmuştum ben bunu hatırlarsanız. Eritropoietin nereye tetikliyordu arkadaşlar? Kırmızı kemik iliklerinden ne üretiyorduk? Kırmızı kemik iliğinden al yuvar üretimi. Yani senin Kanını kıymetli arkadaşlar ürettiren, kanını arttıran şey akciğerin, kalbin, şuyun buyun değil. Bunu tetikleyen şey senin böbreğinin salgıladığı bir hormon. Yani böbrek kan üretiminde de etkili kıymetli arkadaşlar. Tabii bunun yanında boşaltımdır vesairedir. Bunu da söylemek mümkün olacaktır. Evet, boşaltım sistemimiz bu kadardı arkadaşlar. Diğer konuda görüşmek üzere.